Merhaba arkadaşlar, ben Taner. Dijital Hemşire platformunun kurucusuyum. Bugün Dijital Hemşire olarak tüm sosyal ağlarımızda yayınlanmak üzere hemşirelik ile ilgili eğitim videolarımızın ilkini sizlerle buluşturuyorum. Çekeceğim eğitim videolarının hemşirelik camiası ilgili her şeyi kapsaması ve uzun süreli yani istikrarlı olması için planlar yaptım. Umarım bu planlarımda bir sorun olmadan sizlere tüm sosyal ağlarımdan ulaşmaya çalışacağım. Bu arada Dijital Hemşire blogumuzda yayınlamış olduğumuz içerikleri peyderpey daha anlaşılabilir olması için video formatına dönüştüreceğim. Okumaya fırsat bulamayanlar için dinleyerek veya izleyerek faydalanmasını istiyorum. Yine de bu kayıtları ve eğitimleri özenle yapmaya çalışsam da anlık hatalarım ve kusurlarım olabilir. Bu süreçte şimdiden affınıza sığınıyorum. Şimdi ilk videomuzun konusuna gelelim. Beni görenleriniz, tanıyanlarınız vardır elbette. Fakat hitap edeceğim kişilere sadece sosyal ağlarda var olan bir profilden ibaret biri gibi görünmek istemiyorum. Bu nedenle ilk videomuzun konusu Ben Kimim ve Dijital Hemşire Nasıl Doğdu? Bu sorunun cevabını kurucusu olarak benden, yani birinci ağızdan duymanızı istiyorum. Adım Taner, 90 doğumluyum. Karadeniz Ereğli'de doğdum. Karadeniz Ereğli, Zonguldak'ın deniz kenarında güzel bir ilçesi. Çocukluk hayatımı es geçersek, üniversite eğitim hayatıma Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hemşirelik bölümünde başladım. Bölümümü birincilikle bitirdim. Sonrasında yüksek lisansımı Koç Üniversitesi'nde yaptım. Şimdi ise doktora eğitimimi Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi Anabilim Dalı'nda tez aşamasında devam ediyorum. Aynı zamanda bir ilgi alanı olarak başladığım halk ilişkiler ve reklamcılık eğitimimi Anadolu Üniversitesi'nde devam ediyorum. Mezun olduktan sonra iş hayatına atıldım. İlk iş yerim Amerikan Hastanesi'ydi. Sonrasında Koç Üniversitesi Hastanesi'nde çalıştım. 2 yıldan fazla klinik deneyimden sonra akademik hayata bir tesadüf eseri geçtim. İlk akademik hayatımın durak noktası İstinye Üniversitesi'ydi. İstinye Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak 2 yıldan fazla çalıştım. Sonrasında ise Fenerbahçe Üniversitesi'ne geçtim. Fenerbahçe Üniversitesi'nde de bir yıl çalıştıktan sonra İzmir'e taşınmaya karar verdim. İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Hemşirelik Eğitimi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Yolunuz İzmir'e düşerse beklerim. Aynı zamanda şu an 10 yıldır ilgi alanlarımda edindiğim bilgi ve deneyimi hizmet olarak sağlık piyasasına sunmak üzere Crealt Science adında startup kurmaya çalışıyorum. Yasal süreçleri biterse bir iki aya şirketimin hizmet vermeye başlamasını planlıyorum. Lisans eğitimim boyunca medikal yazarlık yaptım.
Hiçbir eğitim almadım. Fakat 10 yıldır ciddi bir deneyim kazandım. Bu alanda Radikal Blog, Milliyet Blog, Turkcell Blog ve Tek Doz Dijital'de yazılar yazdım. Yazdıkça öğrendim, öğrendikçe yazdım. Her bir döngüde hayata ve sağlığa karşı merakım alevlendi. Burada ilgi alanlarım çok geniştir. Tıp ve hemşirelik eğitimi, sağlık eğitim teknolojileri, sağlık okuryazarlığı ve sağlığın geliştirilmesi, sağlık içerik üretimi ve kürasyonu, sağlıkta girişimcilik ve inovasyon. Burada ilgi alanlarımı sağlık bazlı sınıflandırmaya çalıştım. Aslında çoğu kişi çok fazla dağıldığımı söyler. Fakat ben birbiriyle ilişkisiz gibi görünen konular ve alanlar üzerine bağlantı aramak amaçlı çalışırım. Özünde bende bitmek bilmeyen bir merak var. Benim için bir gergedanın boynuzunun neden var olduğu ve ne işe yaradığı ile hastanedeki damara ulaşmak için kullandığımız intraketin anatomisi benim için aynı merak düzeyinde. Yani sezgisel olarak değer üretebileceğimi düşündüğüm her şeyle ilgilenirim ve öğrenmeye çalışırım. Kurmaya çalıştığım şirketimin de bu merakımın bir ürünü. 10 yıllık hemşirelik hayatım boyunca ilgi alanlarım ile örtüşen ve her birinin ayrı ama hizmet ettiği birçok platform kurdum. Kurduğum platformlar arasında belki en fazla bildiğiniz Sağlık Atölyesi, Dijital Hemşire, Sağlık Asistanı ve belki Sağlık Okuryazarlığı'dır. Bunları bu aralar Sağlık Asistanı adı altında makro bir yapıda birleştirmeye çalışıyorum. Anlattıklarımdan beni az çok tanıdığınızı düşünüyorum. Şimdi merak edilen asıl soruya gelelim. Dijital Hemşire nasıl doğdu? Bu soru için birçok cevap verebilirim. Benim için en önemli tek cevabı vermek istiyorum. Öğrencilik yıllarımda hemşirelik ile ilgili yol, yöntem gösteren kişilere ihtiyaç duyuyordum. Eminim siz de bu ihtiyacı daha önce hissetmiş veya şimdi hissediyor olabilirsiniz. Bu ihtiyacı hissettiğimden çözüm olarak tüm hemşirelere yardımcı olacak, her zaman her yerden ulaşabilen bir hemşire hayal ettim. Ve sonunda bu yapıyı dijital ortamda sağlayabileceğimi gördüm. Bu süreçlerden geçerken dijital hemşire fikri ortaya çıktı. Çok uzun zamandır hemşirelik camiasına yazarlarımızın desteğiyle fayda üretmeye çalışıyoruz. Ayrıca 2017 yılında Koç Üniversitesi'nde dijital hemşireye konu alan bir tez yazdım. Bulgularımdan bir tanesi dijital hemşireyi bilinçli ve düzenli takip edenlerin hayat boyu öğrenme eğilimlerinin yüksek olduğuydu. Yani mesleki anlamda gelişmek için internet ortamını bilinçli kullananların bir adım önde olduğunu tespit ettik. Bu nedenle dijital hemşire ile bir şekilde yolu kesişmiş hemşirelerin farklı olduğunu düşünüyorum. Dijital hemşire olarak amacım ülkemizde hemşirelerin sezgisel olarak kişisel ve mesleki gelişimler için hayat boyu öğrenen bireyler olmalarını sağlamak ve onlara bu yolculukta destek olmak.
Bana ulaşmak isterseniz dijitalhemşire@gmail.com adresinden 541 667 67 91 nolu WhatsApp numarasından her zaman iletişime geçebilirsiniz. Benimle değerli zamanınızı paylaştığınız için teşekkür ederim. Dijital Hemşire YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sayede yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.